Bir Müslüman internet kafesi açamaz arkadaşlar. Çünkü ondan gelen para şüphelidir. İnternet kafada e, her şey olabilir. Kontrol edemezsin. Etsen kontrol, o zaman para kazanamazsın. O zaman caiz değil. Yine parayı çarçurt ediyorsun. Bir dükkan açmışsın, zarar ediyorsun. Çünkü internet kafesi dedin, insanlar her yere girebilirler. Onun için bu kapıyı Müslüman açamaz, kapatması lazım. Caiz değil. İçinde e, haram işler var. Her harama vesile olan, sebep olan, ortamı bulunduran nedir? Caiz değil, haramdır. Onun için internet kafa Müslümanlar açamaz, caiz değil. Evet.
Hocam bir de internette bir de PlayStation kafe açmak isteyenler oluyor. PlayStation oyun kafe.
He, PlayStation kafa o zaman kontrollüdür yani diyorsun. O da caiz değil Allahu alem. Çünkü lehu batıl lehudur. Resulullah diyor her lehu batıl olsa o her lehu insanı faydası olmasa o batıldır diyor. Onun için insanlara oyun oyun çocukları tam tersine biz onları kopartmak istiyoruz bu bilgisayardan, boş oyunlardan, ibadete dalsılar, ilim tahsiline dalsılar, e, okullarını okusular. Bu oyunlar insanı ne yapıyor? Meşgul ediyor, bağımlılık yapıyor. Onun için o da caiz değil. Ama bazı oyunlar var diyorlar, işte akıl geliştiriyor. Eskiden alimlerimiz dünyaya hakim olmuştur. Bütün ilim bizden çıkmıştır. Bütün ilim. Avrupa o zaman da orman alemi yaşıyordu. Yemyemidir. İlim Bağdat'tan çıkmıştır. İslam alemden çıkmıştır. O zaman da bu oyunlar yokuydu. O zaman da ne vardır? Şatranç vardır. Ne diyorlar şatranç?
Satranç.
Satranç vardır. Satrancı bile İslamiyet yasaklamıştır. Ki satranç diyorlar çok güçlüdür, kuvvetlidir, fi beyin çalıştırır, hikayedir. Satranç sahabeler bilmiyorlar ki imparatorluğu çöktürdüler. Biz satranç biliyoruz ki imparatorluğa hizmet ediyoruz şu anda. Evet.